En çok yakışan çift Türkan Şoray Kadir İnanır'dır ya. Bu asla hiçbir zaman ilişki yaşamadıklarını söyler iki tarafta.
Evet.
Ama bütün Türk halkı da hani keşke yaşamış olsalar diye düşünür. Öyle bir şey oldu mu hiç?
Şimdi şöyle, bu bir şehir efsanesi. Yani bir araya gelmedikleri ama insanların da bir araya gelsin diye çok umut ettikleri ve bekledikleri, platonik olarak bir şey yaşadıkları. Çünkü o dönem Türkan Hanım'ın hayatında o dönemki erkek arkadaşı var, Rüçhan Atlı var.
Aa, Rüçhan Atlı.
Olmuyor bir türlü. Kadir İnanır'ın da hayatında bir kadın var. O da Canan Yaka.
Ha, doğru.
İkisinin biz sevgili izleyebilme şansları yok. Fakat Selvi Boylum Al Yazmalım'dan kaynaklı öyle bir nüfuz etmiş ki Türk halkının üzerine.
Tabii canım.
Yani yılın çifti değil, yılların çifti. Bak 100 kişiye ver, 100'ü de Türkan Şoray ve Kadir İnanır yazarlar. Yoksa var mı? Tabii ki var. Dön bak mesela Edis'in Hülya Koçyiğit var.
Aa, evet.